Selamlar hanımlar. Daha önceden yazılarla sizinle irtibata geçiyordum. Ee, kendimi geliştirirken çevremi de geliştirmeye katkı olmayı seven bir yapım var zaten. Ee, bugün kendimde yakaladığım ve sizinle paylaşmak istediğim ve belki sizin de kendi nefsinizde yakaladığınız bir yönünüz olan mükemmelliyetçilikten bahsetmek istiyorum. Ee, mükemmelliyetçilik, biz zannediyoruz ki işte her şeyin en iyisini yapalım, her şeyi en kusursuz şekilde yapmış olalım. Bu hareketin mükemmelliğe daha uygun olduğunu düşünüyoruz. Ama kaçırdığımız bir alan var, o da şu. Belki de mükemmel olma hali bir kusurdur. Yani, e, çünkü mükemmelliyetçilik işin içine girdiği zaman e, onunla beraber başka duygular da devreye giriyor. Onlardan bir tanesi de erteleme hissiyatıdır. Çünkü insan, e, mükemmeli bekledikçe her şeyini erteliyor. Hangi alanda mükemmellik yapıyorsa. Örnek veriyorum, mükemmel bir ev hanımı olmak istiyorum deyip işte yemek yapacağım değil mi? O günün günü kurtarma işi olacak olan en basit bir yemeği bile saatlerini ve zamanını harcıyor. Çünkü en güzelini yapmaya çalışıyor. Bu sefer diğer olan şeylere gerektiği kadar zaman ayıramamış oluyor. Yani oradaki mükemmelliyetçilik hissi aslında, e, yaşamı kaçırmaya ve yaşamı ıskalamaya sebep olduğunu ke-, keşfediyorum. Yani o zaman mükemmel olmayalım mı? O zaman işimizi doğru yapmayalım mı diye soruyor olabilirsiniz. Tabii ki de bu değil ama, e, her zaman olması gereken şey olur. Sadece bunun farkında ve bilincinde olmak. E, mükemmelliği bekleyerek kendini ve yaşamı ıskalamamak, hayatı ertelememekten bahsediyorum. Yani hep daha iyi olurum, öyle yaparım, e, hep daha iyisini başarırım. O zaman okuyayım biraz daha, biraz daha öğreneyim, biraz daha hazırlanayım dediğimiz her alan bizi aslında, e, yolda olmaktan çekiyor. Hep biz kenarlarda, kıyılarda, köşelerde, e, bekleyen ve, e, teorik olarak sürece hazırlanmaya çalışan kişiler gibi oluyoruz. Düşünsenize ya yaşama da öyle gönderilecek olsaydık. Yani mükemmel olayım Allah'ım, mükemmel derecede kendimi eğiteyim, dünyaya hazırlık sınavına gireyim, öyle gireyim deseydik şu an sadece her birimiz bir teoriden ibarettik. Hep mükemmeli beklediğimiz için. Halbuki ki yaşamın kendi yapısına baktığın zaman, e, yaşama, yaşamda esneklik vardır, atılma vardır ve şekil alma vardır. Her birimiz yaşamın içinde şekil alıyoruz, evriliyoruz ve çevriliyoruz. Bu bağlamda baktığın zaman Mükemmellik ya da kusursuzluk, mükemmel olmaya çalışmak aslında hayatın yapısıyla ters düşüyor. Yani bir polyanacılık haline giriyoruz. Mükemmel derecede işte şöyle e, şu işi yapacağım. Mükemmel derecede bu işi yapmam gerekiyor. Onu bekleyeyim dedikçe sadece e, hayatı kaçırmak değil, anı da kaçırmaya başlıyoruz. Bunu fark ettim. Bu farkındalığı yakaladıkça yani sonra kusursuzlaşmaya çalışıyoruz ama aslında kusurlarımız da mükemmel olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü biz yaptığımız çalışmalarda hep işte şu olmasaydı, bu olmasaydı, keşke diye girilen her seansın sonucunda bir bakıyoruz ki aslında e, o gün orada olması gereken şey neyse o olmuştu. Yani ondan daha güzel bir karar alınamayacaktı. Ondan daha güzel bir e, sonuç olmayacaktı. Çünkü her zaman bizim başımıza gelen hataların muhakkak bir ikinci kazancı oluyor. Evet, orada bir yanlış bir şey oluyor. Bir zorluk yaşıyoruz ya da bir pişmanlık yaşıyoruz ya da ya keşke bunu yapmasaydım diyoruz. Ama sonrasına dönüp baktığınızda bugünkü karakterinizi oluşturan şeyin de o günkü kusurlarınız olduğunu görüyorsunuz. Peki öyleyse o zaman kusur bunun neresinde? Yani her zaman kendimizi olduğumuz haliyle kabul edelim. Bunu çok söylüyorum ama gerçekten de öyle. Ee, zihnin yapısı da bu şekilde. Bizi zihinde tutan bilinçaltımız işte hep daha iyisini bekle, hep daha sonraya bırak. Erteleyerek bizi mükemmelleştirdiğini zannediyoruz ama aslında e, mükemmelleşmiyoruz. Sadece kendimizi ertelemiş oluyoruz. Halbuki insan mükemmelliği hata yaparak öğrenir, yanlış yaparak öğrenir. E, deseydiniz ki mesela şöyle düşünün, Edison binlerce kez işte ampulü yaptı, sonrasında başardı ama hiçbirisinde hata demedi. Ne dedi? Bunu geçen gün de paylaşmıştım. Bu benim kendi içimde çok çok dikkat ettiğim bir şey olduğu için şu an burada söylemek istiyorum. Ee, yani ben Rabbimin mükemmel bir kusurlu sanat eseriyim. Çünkü kusurlu olmam gerekiyor. Benim kusurum bu hayat sahnesinde, bu hayat perdesinde başka birisine e, mükemmel derecede dokunacak. Şu an burada kullandığım cümleler, işte diksiyon problemleri ya da kendi eleştirel tarafınız neyse, baktığınız ayna pencereniz neyse bunların hepsi olması gerektiği için oluyor. Sadece bu bağlamda görmeye çalışın. Buradan e, belki size çok güzel cümlelerle, çok e, işte diksiyonu düzgün bir şekilde bunu anlatabilirdim. Ama biliyorum ki ruh samimiyet ister. Ruh karşı taraftan gördüğü şeyin enerjisini kopyalar kendisine. O yüzden mükemmelliği bırakmış ve hayatında e, mükemmelliği aramaktan daha çok hayatın özünü arayan bir insan olarak sizinle paylaşmak istedim. Bugün yazı değil, bugün video paylaşmak istedim.
Umarım katkımı sevgiyle kabul edersiniz. Selamlar.